Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Talk konseptlerine bakacağız. İlk kez yapacağım bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz mutlaka like'ınızı atmayı unutmayın ki sevdiğinizi anlayabileyim. Severseniz mutlaka ikinci bölümü gelir diye düşünüyorum. Değişik değişik fikirler göreceğiz. Sizlerin en fazla görmesini istediğiniz fikirleri yorum kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Ben de gerçekten sizlerin fikirlerini merak ediyorum. Videoları Snoopy Brawl Stars'tan izliyoruz. Bakalım neler sunmuş bize. İlk videomuzda beraber başlayalım. Yeni kutu, Brawl Oven ikinci süper ve Powership. İlk olarak sezon sona erdi. Ne elde ettim? bin beş yüz diyor. Bunu token olarak da alabilirsin. Yıldız puanı da olarak alabilirsin. Onaylı buradan ileri geri yapıp onaylamaya basacaksın. Yani istediğine daha fazla verebilirsin. İkisinde de çok büyük işler yapıyor. Mesela buradaki tokenla beraber kutularınızı arttırabiliyorsunuz. Yıldız puanında ne işe yaradığını zaten biliyorsunuz. Evet, burada steps'ler yani ayak izleri diyor ki Carl'ın ayak izi bu şekilde olsun diyor. İşte Daryl'ın ayak izi böyle. Frank'ın ay- ayak izi daha kaba şekilde olsun. Jackie'ninki böyle olsun. Yani ayak izleri birbirinden değişik olsun. Normalde hepsinin ayak izi bu şekilde. Daha değişsin diyor. Bence güzel bir fikir. Olabilir yani. Yeni bir karakter diyor, Evil Reaper bir karakter. Böyle bildiğin şeyinin olduğunu görüyoruz. Böyle otları kesen tırpan mıdır? O değil ya. Ne derler ona? Tırpanın gelişmiş versiyonu var onda ya elinde. Şimdi burada ne var abi? Ha, yakındaki karakteri gösteriyor. Shelly'nin burada olduğunu gösteriyor. Olabilir mi acaba? Gelse ne, ne olur? Oyun ne kadar değişir? Deneme mağarasında üç tane oyuncu bulmaya çalışıyor. Yani oyuncular beraber deneme mağarasında deneyebilirlermiş. Ve gerçekten şimdiye kadar en beğendiğim şey arkadaşlar. Yani bir mega kutu seksen taştı biliyorsunuz. iki mega kutu yüz altmış taş. üç mega kutu, yani kutuları toplu olarak açmaya yarayan bir şey sistem. Bence güzel olur. Eskiden ücretsiz kutular çok fazlaydı biliyorsunuz ki. Sürekli basıyorduk. O zamanlar gelseydi daha etkili olurdu. Şimdi zaten böyle yirmi tane mega kutu üst üste açan kimse yoktur muhtemelen. O yüzden çok da işe yarayacağını sanmıyorum. Yeni kutu diyor. beş v beş, beş v beş güzel olur. Pop Coins diye bir şey oyuna gelsin diyor. Ne işe yaradığını İngilizce olarak yazıyor. Yani İngilizce çevirebilenler yoruma mutlaka yazsın, ben de göreyim. Aa, ne işe yaradığı burada belli. O pop coinslerle beraber arkadaşlar taşlar falan sa- satın alabiliyormuşsun. Altın falan satın alabiliyormuşsun. Burada Star Shop açılmış. Ve kostüm satın alıp mega kutu falan filan, büyük kutu falan satın alabiliyormuşsun. Güzelmiş. Pop Coins diye ekstra bir şey. Ama oyunda yeteri kadar böyle puan toplayıcı şey var. Bir de Pop Coins eklenmesine aslında gerek yok. Bir tane delik var. Deliğin içine zıpladığın zaman buradan girip şu yukarıdan çıkabiliyorsun. Değişik bir özellik olabilir. E, haritanın üzerindeki. Bu ne abi? Coin dönüştürücüsü. Altınlarla yıldız puanı, yıldız puanıyla altın alabiliyorsun.
Dönüştürüyor böyle birbirine. Çok enteresan. Oo bak Gem Grab üç versus üç de atabiliyorsun. beş versus beş de atabiliyorsun. Gem Grab'a iki tane mod gelmiş. Tıpkı çift hesaplaşma, tek hesaplaşma gibi olmuş. beş versus beş güzel olur. Burada eşleştiğiniz arkadaşına karakter önerebiliyorsunuz şu kısımdan. İstediğini alabilirsin. Güzel. Bak fena bir özellik daha. Böyle aksesuarına altınlarla beraber damage'ini arttırabiliyorsun yani. yüzde beş damage arttırmak için yirmi altın verebiliyormuşsun. Enteresan. Aslına bakarsan çok güzel konseptler var. Yine yeni videomuz bakalım Snoopy'den. Yeni kutu bakalım, bu kutu ne olacak bu sefer? Gece. Vay. Kutuların şeklinin değiştiğini görüyorum. Üzerinde e, bal kabağı var. Şekli değişmiş ve aynı haritada bal kabakları yanıyor ve gece konseptiyle bir, evet, harita. Tamamen gece. Bal kabaklarıyla aydınlatılmış. Acaba bütün kutular bitince neyle aydınlanacak? Harita simsiyah mı olacak? Onu e, bilemiyoruz. Ve şu anda bu ne? Takım arkadaşlarına diyor ki ben şu anda Wi-Fi sıkıntısı çekiyorum diye. Emoji olarak onu atmış. Güzel bir Wi-Fi olduğunu düşünüyorum ben. Burada ne var? Burada tam anlayamadım ne olduğunu. Ha, anladım. Shelly ve Nita üst aynı anda öldürmüş galiba. Yardım etmiş mister P'nin ölmesine. Başlama ekranında yıldız gücünü değiştirebiliyorsun üç saniye içerisinde. Ee, enteresan. Burada farklı olarak reytingleri görüyoruz. Mutsuzluk ve mutluluk emojileri var. Rating buralarda kalmış. Ne olduğunu tam anlayamadım ama. Kostümü ya otuz taşla alabilirsin ya da beş bin altınla alabilirsin. Bence altın sayısı beş bin çok fazla ama kostümü almak için altınları da kullanmak gerektiğini ben açıkçası düşünüyorum. Alamayan arkadaşlarımız için. Burada diyor ki kutunun içerisinden gold da çıkabilir, gem de çıkabilir diyor. Gemler de işe yarıyor. Goldlar da işe yarıyor. Aa, günlük hediyeler abi. Birinci gün girdiğinde pin paketi alacaksın. İkincisinde güç puanı, üçüncüsünde mega kutu, dördüncüsünde yine güç puanı, beşincisinde ücretsiz, altıncısında büyük kutu, yedincisinde mega kutu alacaksın diyor. Bence çok güzel. Günlük giftlerde verilmesi lazım. Oyuna her gün girişin sağlanması açısından güzel olur. En güzellerden biri buydu şu ana kadar. Diyor ki altın şelinin atışları altın gibi olsun yani diyor. Yani mermisinden böyle çıkmasın, böyle çıksın diyor. Basit bir özellik ama tabii mantıklı geldi şu anda bana. Süper şarj diye bir şey olsun. Ha, şunu demek istiyor. Bir ultiyi doldurduktan sonra hani ultiyi atmadan yeni ultiyi doldurmaya başlamıyorsun ya. O burada öyle bir şey yok diyor. İki tane ulti doldurdun. Rakibine ultiliyken vursan bile o, o da işledi. İkincisini doldurdun. Atabilirsin istediğin zaman diyor. Vay güzel. Hoşuma gitti o da. Valla ben cidden güzel konseptlerin olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu sefer ne diyor? Evet. Bakalım bu seferkinde ne olacak? Abi inanılmaz güzel. Kulüple görevlere girip ya bunu alabiliyorsun ya bunu alabiliyorsun. otuz bini tamamladığın zaman yani inanılmaz. beş tane mega kutu gibi. Güzel ödüller. Brawl Fest. Evet, Brawl Fest diye bir şey gelsin diyor. Aynen olabilir. Tabi böyle değişik etkinliklerin de gelmesi oyuna güzel. Şu ana kadar tamamen mantıklı buldum ben. Gayet güzel şeyler önermişler. Güzel. Weather. Weather ne abi? Aa, sonbahar.
Yapraklar yağıyor. Çok gerekli mi bilemiyorum yani açıkçası. Mesela yağmur yağıyor haritaya. Ee, aynı zamanda kar yağabilir şu anda. Yağmurla yaprak aynı anda yağıyor. Sonbahar ve ilkbahar aynı anda şu anda. Ve gök gürledi. Çok iyi. Ben sevdim. E, hava durumu değişebilir falan filan diyor. Gök gürleme falan filan var. Çok güzel. Bu skin'i almaktan emin misin? Onayla yazman gerekiyor. Pek önemsiz bir şey yani. Pek beğenmedim bunu. Karakterler bir level'da böyle olsun, yedi level'da böyle olsun, on level'da böyle olsun. Her karakterin level level böyle görünüşü değişsin diyor. Farklı bir e, olay, farklı bir durum. Abi maçı kaydetme olsun abi. Bu maç ömür boyu bende kalsın diye bir buton var burada. Save butonu. Fena değil. Burada kostümler abi. beş bine bunu, otuz beş bine bunu, elli bine bunu alabilirsin. Altınları değerlendirmek için e, değişik bir şey. O da olmaz gibi geliyor bana açıkçası. Takım arama butonu, e, savaş topunda oynayacak takım bin kupadan yirmi bin kupa aralığında olsun ve Mortis olmasın mesela diyor takımda. Takımın özelliklerini arayıp Go'ya bastığın zaman sana en uygun takımı, senin istediğin koşullardaki takımı e, oyun getirecek. Takım arama kısmı güzel. Farklı. Bu, bak bunu beğendim işte. Ve mega kutudan altı yazdı. Mega kutu açılışı seyrediyoruz şu anda. E, burada ne değişebilir onu merak ettim. dörtten gidiyor. üç frank çıktı. Okey. Herhangi bir şeyin değiştiğini görmedim. E, ve ne çıkacak şu anda merak ediyorum mega kutunun içerisinden. Mega kutunun içerisinden kostümlü bir şekilde Max çıksın diyor. Evet. Yani normal Max değil. Giyecekse de Streetwear Max çıksın diyor. Kostümlü, kostümlü karakterleri de Mega kutudan çıkartabilirmişiz diyor. Güç puanı değil mi? Pardon. Bu ne? New Box. Enteresan. Skin Box. Aa, kostüm veren bir kutu. Çok güzel olmaz mı? Ben çok beğendim bu fikri cidden. Enteresan olur. Yeni bir kutu. Happy Birthday kutusu. Acaba içinden ne çıkabilir? Mumlar falan filan da var kutunun. Kutunun tasarımı bu arada çok güzel olmuş. Güzel yapmışlar yani. Ve bir kutu. Gadget kutusu bu kez. Yani içinden gadgetlar çıkıyor. You can only get a random gadget. Rastgele bir gadget çıkabilir bunun içerisinden. Yani arkadaşlar bu arada ben bunlar kesinlikle oyuna gelecek diye bir şey demiyorum. Sadece fikirler bunlar yani. Yani adı üstünde konsept yani. Oyuna gelmesini istedikleri şeyleri falan filan böyle hayranlar, e, fanlar yazıyorlar. Yani böyle videolaştırıyorlar. Mevzu tamamen bu. Ve RynsGaming diye bir kanal var. O bize ne sunacak merakla bekliyorum. E, Fungus Sprout. Baktığın zaman Bat Bee, Bat Bee güzel. Yarasa Bee. Mirror Demon Colt. Vay, bu güzel görünüyor yani. Fena değil. Baktığın zaman Leon'a ne gelmiş? Rhino Leon. Vay, neye benziyor? Swagger'ına mı benziyor? Tam anlayamadım. Sanırım Gergedan da olabilir. E, Bee Cap. Kaptan Bee. Bu da güzel. Bak bu kostümleri sevdim bu sefer.
Sevdim bu sefer. Yeni karakter neymiş? Bu ne lan? Witch, cadı. Vay. Güzel karakter. Aynen. Güzel karakter. Şimdi dördüncü sezonun değişikliklerine bakalım. Batbee burada. E, Pumpkin Chest. Vay, Pumpkin Chest. Değişik bir chest gelmiş buraya baktığımız zaman. E, şu anda <laughs> arka plan çok kötü olmuş yani. Böyle olmasın yani. Çok saçma. Bu ne? Health Coins. E, sağlık coinsleri. Sağlık coinsleriyle neler yapılabiliyor? Maçlardan kazanılıyor sanırım. altı tane bu, dört tane bu, üç tane bu kazandı, kazandı ve onlarla beraber sanırım maç esnasında sağlık arttırabiliyorsun. Enteresan. Birebir arenalar. Zaten bu birebir arena geldi. Mor Cennet gibi diğer bir sürü birebir arena gelmiş. E, Pumpkin Chest'e bakacağız şu anda. Ondan ne çıkabilir diye. Pumpkin Chest'in içerisinde bir efsanevi karakter gelecekmiş gibi bir şey okudum ben. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Dün de çok güzel bir baskın videosu yaptık. İzleyebilirsiniz buradan ve gerçekten çok güzel bir dünya şampiyonası vardı. Onu da buradan izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki buçuk milyona doğru adım adım gidiyoruz. Hadi hoşça kalın. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.